Teresa elli yaşında hayatının büyük bir kısmını öğretmenlik yaparak geçirmişti. Yıllarca edebiyat dersleri vermiş, herkes tarafından saygı gören bir öğretmen olarak tanınmıştı. Ancak evde İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde yer alan sakin evinde Manuel'in eşi olarak yaşamaktaydı. Manuel elli beş yaşında başarılı ve saygın bir iş adamıydı. Ama soğuk bir kişiliği vardı. Evlilikleri konforla doluydu. Geniş bir ev, Avrupa'da yapılan seyahatler ve her iki yılda bir yenilenen bir araba. Ancak gözlerinde kaybolmuş bir ateş vardı. Manuel ona resmi bir şekilde aşık olmuştu. Aceleci öpücükler, mekanik dokunuşlar ve yatakta geçirilen geceler bir zorunluluk gibiydi. Teresa bu yaşta huzurun tutkuya tercih edildiğine kendini ikna etmişti. Fakat derinlerde bir boşluk hissetmekteydi. Bunu adlandırmaya cesaret edemedi. Her şey bir cuma akşamı başladı. Manuel elinde bir viski bardağı ile odaya girdi. Koltuğa oturdu ve neredeyse sıradan bir şekilde bu cumartesi özel bir etkinliğimiz var. Hazırlan, dedi. Teresa okuduğu romandan gözlerini kaldırarak kaşlarını çattı. Etkinlik bir konferans mıydı? Hayır, tam olarak öyle değildi. Farklı bir şey. Hoşuna gidecek dedi. Manuel'in gizemli ve neredeyse bir emir gibi konuşması onu meraklandırdı. Daha fazla soru sormak istedi ama Manuel sadece içki içip gülümsedi. Merakı giderek artıyordu. Ertesi gün aynanın karşısında ne giyeceğini seçerken bunun sıradan bir iş yemeği olmadığını hissetti. Yeşil saten bir elbise giydi. Şık ama sade bir seçimdi. Saçlarını saldı ve dudaklarına hafif bir kırmızı ruj sürdü. Odayı terk ettiğinde Manuel onu gözleriyle süzüp "Mükemmelsin. Böyle devam et" diye mırıldandı. Araba yolculuğu boyunca Manuel'in ağır bir sessizliği vardı. Teresa yanındaki koltukta otururken kalbinin hızla çarptığını hissetti. Hem bir beklenti hem de bir korku içe geçmişti. Eski bir binanın önünde durduklarında dar bir sokakta yer alan ağır ahşap kapının önünde durdular. Kapının üzerinde sadece gümüş bir anahtarın gravürü vardı. Gülümseyen bir kapıcı kapıyı açtı. "Kulübe hoş geldiniz," dedi. Teresa bir ürperti hissetti. Kulüp Manuel'in bundan bahsettiğini hiç duymamıştı. İçeri girdiğinde başka bir dünyaya adım attığını hissetti. Kırmızı kadife kaplı duvarlar, hafif caz müziği, şarap ve pahalı parfüm kokusu. Gala kıyafetleri giymiş maskeli erkekler ve kadınlar. Kendini gizli bir tiyatroda her karakterin kendi gerçeğini sakladığı bir ortamda buldu. Manuel elini sırtına koyarak onu yönlendirdi. "Gel Teresa, bana güven," dedi. Güvenmek mi? Adım attı ama tüm sinirleri uyanmıştı. Geniş bir loca yönlendirildiler.
Deri koltuklar yarım daire şeklinde dizilmiş. Alçak masalarda şampanya ve taze meyveler vardı. Çiftler alçak sesle konuşuyor, elleri birbirine dokunuyordu. Manuel'in elini çekmek istese de aniden gözleri dondu. Sofia en iyi arkadaşı kırk iki yaşında. Uzun zamandır tanıdığı kahve saatlerinin ve gizli sırların paylaşıldığı Sofia oradaydı. Saçları dalgalı, dudakları kırmızı, vücudunu saran siyah bir elbise giymişti. Kadehini kaldırarak ona gülümsedi. "Teresa, buraya geleceğini düşünmemiştim," dedi. Teresa kelime bile edemedi. Manuel yanındaki gülümsemesiyle, "Dünya gerçekten küçük değil mi?" dedi. Sofia göz kırparak elini genç bir adamın eline koydu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Nereye gelmişti? Manuel kadehini doldururken kulağına eğildi. "Burada aramızda maske yok. Sadece arzular var." Bir ürperti omuriliğini kapladı. Manuel'in sözleri yıllardır inşa ettiği duvarları aşındırıyordu. O anda salonun diğer tarafında birinin ona baktığını fark etti. Genç, atletik bir adam. Geniş omuzlarıyla siyah takım elbise giymiş, gümüş bir maske takıyordu. Yüzünün yarısını kaplayan maske gizemli bir gülümsemeyle birleşiyordu. Gözleri sıradan değildi. Ona bakarken sanki görünmeyen katmanları soyuyordu. Kalbi hızla çarparken cildinde bir ateş hissediyordu. Yüzünü çevirdi ama o bakışın kendisine saplandığını hissetmeye devam etti. O gece Manuel'in onu tanımadığı bir evrene sürüklediğini anladı. Evlilik kurallarının yok olduğu ve tek kuralın arzu olduğu bir yer. Ne olacağını bilmiyordu ama bir şey kesindi. Önceden tanıdığı Teresa artık var olmayacaktı. Teresa emekli bir öğretmen, basit alışkanlıkları olan bir kadındı. Ama şimdi kırmızı kadife kaplı bir la utanmadan birbirine dokunan maskeli çiftlerin arasında oturuyordu. Hava yoğun, şarap, parfüm ve arzu karışımıyla doluydu. Yıllarca öğretmen toplantılarında yorgunluğunu gizlemek için kullandığı nazik gülümsemeyi korumaya çalıştı. Ama içinde her kası kaçış için çığlık atıyordu. Manuel ise evinde gibi görünüyordu. Dik oturmuş, elinde kadehiyle tanımadığı bir çifte alçak sesle konuşuyordu. Gözlerindeki farklı bir parıltı, yıllardır görmediği bir heyecanı işaret ediyordu. Derin bir nefes aldı ve tekrar Sofia'ya baktı. Arkadaşı tamamen farklı görünüyordu. Gülerek partnerinin üzerine eğilmiş, elini onun göğsüne koyuyordu. Elbisesi uyluklarının biraz üstüne çıkmıştı ve bu bir kaza gibi görünmüyordu. Şok o kadar büyüktü ki kelimeleri bir araya getiremedi. "Sofia, bu ne? Sen buradasın mı?"
Sofia gülerek yanına yaklaştı ve sevgili, burası özgürlük. Burada yorgun eşler değiliz. Yargılanan kadınlar değiliz. Burada sadece biz varız. Güven anlayacaksın, diye fısıldadı. Dudakları hala şarap kokuyordu ama bakışları kararlıydı. Cevap vermeye fırsatı olmadı çünkü Manuel sert bir şekilde uyluğuna elini koydu. Arkadaşını dinle. Bu gece farklı. Bu gece geçmiş yok, kurallar yok. Sadece an var. Manuel'in elini iterek, bu bir delilik. Ben bu dünyaya ait değilim, dedi. Manuel kulağına yaklaştı. Sesi neredeyse bir fısıldama gibiydi. S, aitsin. Sadece bilmiyordum. Soğuk bir ürperti omuriliğini kapladı. Etrafına baktı. Yanındaki bir çift ergenleri utandıracak bir yoğunlukta öpüşüyordu. Diğerleri sanki orada değillermiş gibi aleni bir şekilde dokunuyordu ve kimse umursamıyordu. Elleri titreyerek şarabından bir yudum aldı. Aniden müzik daha yavaş bir caz melodisine döndü. Gümüş bir elbise giymiş bir kadın ayağa kalktı ve davetlileri yanındaki odaya davet etti. Atmosfer daha samimi hale geldi. Ağır ağır perdeler, dağınık koltuklar ve yanan mumlar gerçek elle tutulur bir erotik film setine girmiş gibi hissetti. İşte o an kaderin acımasızlığını fark etti. Sofia Manuel'in yanına oturdu. Ona gülümsedi. Koluna dokundu ve utanmadan başını omzuna koydu. Şok içinde nefesini tutarak Sofia di diye fısıldadı. Protesto etmeye çalıştı ama Manuel ona uyarıcı bir bakış attı. O her zaman müşterilerini susturmayı başaran bir iş adamıydı. Rahatla Teresa, bu sadece bir oyun. Bir oyun mu? En iyi arkadaşının kocasına yaslanması bir oyun muydu? Kanı kaynadı ama tepki vermeden önce o karanlık köşeden gelen o bakışı tekrar hissetti. Yüzünü çevirdi ve oradaydı. Gümüş maskeli adam bu sefer daha yakındaydı. Duvara yaslanmış, kolları kavuşturmuş, onu utanmadan izliyordu. Gözlerinde hiçbir utanç yoktu. Sadece rahatsız edici bir kesinlik vardı. Gözleri uzun bir süre birbirine kilitlendi. Teresa o anın büyüsüne kapılmış bir şekilde kendini kaybetti. "Aman tanrım," diye fısıldadı. Vücudu ona doğru eğilirken. Louis sıcak bir fısıldama ile yanıtladı. "Hayır, sadece sen." Ayakları sanki yerden kesilmiş gibi hissediyordu. Louis onu belinden kavrayarak hafifçe kaldırdı. Onun gücü Teresa'nın hissettiği kırılganlıkla tezat oluşturuyordu. Yıllar sonra ilk kez o bir öğretmen, bir eş ya da sessiz bir kadın değildi. Sadece et ve arzu olarak var olmuştu. Lis'in elleri onun bedenini keşfederken son direnişini kaybetti. Derin bir nefes alarak gözlerini kapadı ve hissettiği duyguya teslim oldu. Yasak, riskli ve düşünülmesi imkansızdı ama aynı zamanda canlıydı. Ne zamandır bu kadar canlı hissetmediğini fark etti. Gece daha yeni başlıyordu. Suçluluk ve haz Korku ve sersemlik arasında gidip geliyordu. Artık geri dönüş yoktu. Louis içinde kapanan bir kapıyı açmıştı ve o kapının arkasında ahlak ya da kurallar yoktu. Sadece ikisi, öğretmen ve eski öğrenci yıllarca ertelenmiş bir arzunun ateşinde kaybolmuşlardı. Birinin dokunuşunun yıllarca süren bastırmayı nasıl yok edebileceğini düşünmemişti. O gizli odanın duvarına yaslanmışken direnişinin sadece bir kumdan kale olduğunu anladı. Bir bakış, bir öpücük, bir ürperti yeterliydi ve artık kaybolmuştu. Louis onu bırakmak istemeyen biri gibi sıkı sıkı sarıldı ama aynı zamanda hareketlerinde bir incelik vardı ki bu onu daha da etkisiz hale getiriyordu. Güç ve özenin, aciliyet ve sakinliğin mükemmel bir tezatıydı. Uzun zamandır tanımadığı bir dikkat türüydü. "Maskesiz görmek istiyorum," dedi. "Ah," diye mırıldandı ve onun sadece kumaş maskesinden bahsetmediğini, hayatı boyunca giydiği zırhı kastettiğini anladı. Louis'in eli yavaşça kolunu takip ederek elbisenin askısına ulaştı. Teresa tereddüt etti. Gözleri kapalı, kalbi çarpıyordu ama onu durdurmadı. Kumaş omuzlarından kayarken göstermeyi unuttuğu bir cilt açığa çıkıyordu. Odanın serin havası sıcak tenine çarptığında titredi. Louis omzun kıvrımına nazik öpücükler bırakırken aşağıya doğru iniyordu. Her temas damarlarında ateş gibi hissediliyordu. Bir şey söylemek istedi. Belki bir itiraz, belki bir talep ama sesi boğazında düğümlenip kaldı. "Ne kadar güzelsin," diye fısıldadı. Bu itiraf içinde bir ateş yaktı. Utanç ve gizli bir gurur karışıyordu. elli yaşından sonra bu kadar yoğun bir şekilde arzu edilmek yeniden doğmak gibiydi. Ellerini Louis'in saçlarına daldırarak onu daha da yakına çekti. Ardından gelen öpücük farklıydı. Daha derin, daha cesur, paylaşılan bir açlıkla doluydu. Louis'in dudaklarında eriyip gitti. Her nefes alışında uykuda olan bir parçasını yeniden canlandırıyordu. Yavaşça yatağa doğru ilerlediler. Louis onu nazikçe yatırdı. Sanki o kırılgan bir hazineydi ama gözleri kontrol edilemeyen bir tutkuyu ele veriyordu. Elbisesi onun dokunuşuyla kayarak yıllarca sakladığı her kıvrımı açığa çıkarıyordu. Gülüş ya da acele yoktu. Sadece o yoğun arzu dolu sessizlik vardı. Sırt üstü yattı. Yatağın onu sarmalamasını hissederken Louis her santimini dudakları ve elleriyle keşfediyordu. Yastığın kadifemsi dokusu ile onun sert dokunuşları arasında bir sersemlik hissediyordu. Gözlerini kapatıp kendiliğinden bir hırıltı çıkardı. Bu sesin kendisinden geldiğine şaşırmıştı. "Saklama, hissettiklerini duymak istiyorum," dedi öpücükler arasında. Saklamak imkansızdı. Vücudu her ürperti ve düzensiz nefesle onu ele veriyordu. Louis'in elleri belini, kalçalarını dolaşırken her dokunuşla dünya biraz daha yıkılıyordu.
Kontrolüm var mıydı sanıyordu ama gerçekte artık o kontrolü elinde tutan değildi. Arzusu on yıllar boyunca kafeste tuttuğu bir hayvan gibi serbest kalmıştı. Onu kendine çekerek bir anlığına rolleri tersine çevirdi. Onu da tanımak, aynı açlıkla bedenini keşfetmek istedi. Parmakları Louis'in omuzlarının hatlarını takip ederken sert göğsüne iniyordu. Elinin avucunda cildinin sıcaklığını hissediyordu. Louis gözlerini kapattı. Derin bir nefes alarak. Uzun yıllar sonra güç hissetti. Öğretmen otoritesinin gücü değil, arzu edilen bir kadın olmanın kadınsı gücünü hissediyordu. Bedenleri düzensiz bir ritimle birbirine yapışmıştı. Sadece ikisinin duyduğu bir müziksiz dans. Öpücükler, hafif ısırıklar, karşılıklı hırıltılar. Her şey birbirine karışıyordu. Birinin nerede başladığını ve diğerinin nerede bittiğini bilmez hale gelmişlerdi. Aniden Manuel'i hatırladı. Belki yan odada Sofia'ya teslim olmuştu. Bu düşünce onu ürpertti. Acıdan değil, garip bir şeyden, kıskançlık ve özgürlük karışımından. Artık sadece o değil, hayatında kontrolü elinde tutan. İlk kez o da sınırları aşmaya başlamıştı. Louis onun bakışındaki değişikliği fark etti. Bir an durdu. Yüzünü nazikçe okşadı. "Pişman mısın?" diye sordu. Cevap vermeyi düşündü. Evet. Dünkü Teresa'nın söyleyeceği bir şeydi ama şimdi gözleri arzu dolu bir şekilde başını salladı. Hayır, hiç bu kadar canlı hissetmemişti ve onu kendisini şaşırtacak bir yoğunlukla yeniden öptü. Zaman kaybolmuştu. Saat yoktu, kurallar yoktu. Sadece bedenleri keşfediyordu. Birbirlerini tanıyordu. Sanki birbirleri için yaratılmışlardı. Onun her dokunuşu içinde bir şeyleri yeniden ateşliyordu. Her nefes alışım onu daha da ateşlendiriyordu. Zirveye ulaştığında direnç göstermeden kendimi bıraktım. Deniz dalgalarının sahile vurmasına benzer bir şekilde gözlerimi kapatıp zevkin tüm bedenimi sardığına izin verdim. Yıllarca süren sessizlik ve hayal kırıklığını serbest bıraktım. Louis beni sıkıca kucakladı. Sanki değerli bir sırrı saklıyordu. Yan yana yattık. Nefes nefese, terimiz örtüye yapışmıştı. Ama birbirimizden uzaklaşmak için acele etmiyorduk. Louis saçlarımı okşadı. Islak tellerimi yüzümden uzaklaştırdı. "Bunun bu kadar yoğun olacağını düşünmemiştim," diye itiraf etti. Gülümseyerek nefesimi toparlamaya çalıştım. Ben de ama belki belki işte bu hep eksik olandı. Hafif bir öpücük bıraktı. Neredeyse sessiz bir mühür gibi. O an bunun sadece bir macera olmadığını, çok daha fazlası olduğunu fark ettim. Lis'in göğsüne başımı yaslayarak uykuya daldım. Kalp atışını dinleyerek ihtiyacım olan tek müzik gibi. Uzun yıllar sonra gözlerimi kapatırken boşluk hissetmedim ama aynı zamanda yarın geldiğinde gerçeğin kapıyı çalacağını biliyordum ve hiçbir şey, kesinlikle hiçbir şey aynı olmayacaktı.
Yarın çok erken geldi. Hafif ışık ağır perdelerin arasından sızarken vücudum ağrıyordu ama uzun zamandır hissetmediğim bir hafiflik vardı. Louis hala yanımda uyuyordu. Derin derin nefes alıyordu. Eli belimde. Sanki kaybolmamdan korkuyordu. Sessizce kalktım. Önceki gecenin elbisesini giydim ve odanın aynasında kendime baktım. Yansıma beni dağınık bir kadın olarak geri döndürdü. Dudaklarım öpücüklerden şişkin. Gözlerimde tanımadığım bir parıltı vardı. Artık öğretmen değildim. Sadık bir eş de değildim. Başka bir Teresa, daha canlı, daha tehlikeli biriydim. Ama gerçeklik kapıyı çalmaya çok geçmeden gelecekti. Öğle saatlerine yaklaşırken Manuel yanıma geldi. Her zamanki gibi kusursuz görünüyordu. Beyaz ütülü bir gömlek giymişti. Ciddi bir ifadeyle, sanki önceki gece sadece bir detaydı. Arkasında Sofia vardı. "Manuel, hazır mısın?" diye sordu. Teresa derin bir nefes aldı. "Evet," dedi. İçinde bir şeyler değişmişti. Artık geçmişin ağırlığını taşımıyordu. Manuel'in gözlerinde bir şeyler gördü. Belki de onun da değiştiğini. O an Teresa'nın hayatında yeni bir sayfa açıldığını anladı. Artık geri dönüş yoktu. Hafif bir sabah ışığı ağır perdelerin arasından süzülerek odayı aydınlatıyordu. Teresa Louis'in yanında uyandığında kalbinin atışlarını dinleyerek huzur bulmuştu. Gece yaşadıkları ona hayatında hiç hissetmediği bir hafiflik getirmişti. Ama bu huzurun geçici olduğunu biliyordu. Gerçek her an kapıyı çalabilirdi. Louis derin bir uyku çekiyordu. Eli belinde, sanki onu kaybetmekten korkuyordu. Teresa sessizce kalktı ve önceki gecenin elbisesini giydi. Aynada kendine baktığında yansımasında tanımadığı bir kadın gördü. Dudakları öpücüklerden şişkin, gözlerinde ise yeni bir parıltı vardı. Artık sıradan bir öğretmen ya da sadık bir eş değildi. Daha cesur, daha canlı biriydi. Ama bu değişim gerçekliğin kapıyı çalmasını engelleyemezdi. Öğle saatlerine yaklaşırken Manuel odaya girdi. Her zamanki gibi kusursuz görünüyordu. Beyaz ütülü bir gömlek giymişti ve ciddi bir ifadeyle Teresa'ya baktı. Arkasında Sofia duruyordu. Yüzünde merak dolu bir ifade vardı. Sofia gülümseyerek yanlarına yaklaştı. "Bugün harika bir gün olacak. Buna inanıyorum," dedi. Teresa Sofia'nın enerjisinden etkilenmişti. "Umarım öyle olur," diye yanıtladı. Manuel, "Hadi zaman kaybetmeyelim," diyerek kapıya yöneldi. Teresa bir an için Louis'e baktı. Onun huzur içinde uyuduğunu görmek, içini bir nebze daha huzurla doldurdu. Dışarı çıktıklarında İstanbul'un kalabalığı onları karşıladı. Şehrin sesi hayatın ne kadar canlı olduğunu hatırlatıyordu. Manuel önlerinde yürürken Teresa ve Sofia yan yana yürüdüler. "Bugün ne yapacağız?" diye sordu Sofia heyecanla.
Manuel, bir sergiye gideceğiz. Sanat her zaman ilham verir, dedi. Sergi alanına vardıklarında sanat eserleri arasında kaybolmuş gibi hissettiler. Renkler, formlar ve duygular hepsi bir araya gelerek onları sarmaladı. Teresa bir tabloya yaklaştı. Renklerin canlılığı içindeki değişimi yansıtıyordu. Bu tablo çok etkileyici, dedi Sofia. Evet, sanki bir hikaye anlatıyor, diye ekledi. Manuel yanlarına geldiğinde, sanat, duygularımızı ifade etmenin en güzel yoludur, dedi. Teresa onun sözlerine katılıyordu. İçinde bir şeyler kıpırdandı. Belki de bu yeni hayatında kendini ifade etmenin yollarını bulacaktı. Serginin ilerleyen saatlerinde Manuel ve Sofya'nın sohbetleri arasında kaybolmuştu. Ama bir an Lis'in yüzü aklına geldi. Onunla yaşadığı anılar bir yandan sıcak bir gülümseme getirirken diğer yandan içini bir hüzün kapladı. Luis diye mırıldandı. Sofia onun bu halini fark etti. Her şey yolunda mı diye sordu. Teresa gülümsedi ama gözlerinde bir parıltı vardı. Evet, her şey yolunda, dedi. Sergi sona erdiğinde dışarıda akşam karanlığı çökmeye başlamıştı. İstanbul'un ışıkları şehri bir masal diyarına dönüştürmüştü. Manuel, bir şeyler içmeye ne dersiniz diye sordu. Sofia, harika olur, dedi. Teresa bir an tereddüt etti ama sonra gülümsedi. Tamam, neden olmasın, dedi. Küçük bir kafeye oturdular. Kahvelerini yudumlarken sohbet derinleşti. Manuel sanat üzerine düşüncelerini paylaştı. Sofia onun tutkusunu dinlerken hayranlıkla bakıyordu. Teresa ise onların arasında bir yer bulmaya çalışıyordu. İçinde bir boşluk hissi vardı ama bu başlangıcın habercisi olabilirdi. Kafe çıkışında İstanbul'un serin rüzgarı yüzüne çarptı. Manuel, hadi yürüyelim, dedi. Üçü birlikte yürümeye başladılar. Teresa adımlarının daha hafif olduğunu hissetti. Belki de bu yeni hayatında kendini bulma yolculuğuna çıkmıştı. Kanala abone ol. Seni daha birçok heyecan verici hikaye bekliyor. Öğle saatlerine yaklaşırken Manuel odaya girdi. Gözleri Teresa'nın içindeki değişimi yansıtan bir derinlikle parlıyordu. Manuel, hazır mısın diye sorduğunda Teresa'nın kalbinde bir kıpırtı hissetti. Evet, dedi. Sesi kararlıydı. İçinde bir şeyler değişmişti. Artık geçmişin ağırlığını taşımıyordu. Manuel'in gözlerinde bir şeyler gördü. Belki de onun da değiştiğini. O an Teresa'nın hayatında yeni bir sayfa açıldığını anladı. Artık geri dönüş yoktu. Hafif bir sabah ışığı ağır perdelerin arasından süzülerek odayı aydınlatıyordu. Teresa Luis'in yanında uyandığında kalbinin atışlarını dinleyerek huzur bulmuştu. Gece yaşadıkları ona hayatında hiç hissetmediği bir hafiflik getirmişti. Ama bu huzurun geçici olduğunu biliyordu. Gerçek her an kapıyı çalabilirdi.
Luis derin bir uyku çekiyordu. Eli belinde, sanki onu kaybetmekten korkuyordu. Teresa sessizce kalktı ve önceki gecenin elbisesini giydi. Aynada kendine baktığında yansımasında tanımadığı bir kadın gördü. Dudakları öpücüklerden şişkin, gözlerinde ise yeni bir parıltı vardı. Artık sıradan bir öğretmen ya da sadık bir eş değildi. Daha cesur, daha canlı biriydi. Ama bu değişim gerçekliğin kapıyı çalmasını engelleyemezdi. Öğle saatlerine yaklaşırken Manuel odaya girdi. Her zamanki gibi kusursuz görünüyordu. Beyaz ütülü bir gömlek giymişti ve ciddi bir ifadeyle Teresa'ya baktı. Arkasında Sofia duruyordu. Yüzünde merak dolu bir ifade vardı. Sofia gülümseyerek yanlarına yaklaştı. "Bugün harika bir gün olacak. Buna inanıyorum," dedi. Teresa Sofia'nın enerjisinden etkilenmişti. "Umarım öyle olur," diye yanıtladı. Manuel, "Hadi zaman kaybetmeyelim," diyerek kapıya yöneldi. Teresa bir an için Luis'e baktı. Onun huzur içinde uyuduğunu görmek, içini bir nebze daha huzurla doldurdu. Dışarı çıktıklarında İstanbul'un kalabalığı onları karşıladı. Şehrin sesi hayatın ne kadar canlı olduğunu hatırlatıyordu. Manuel önlerinde yürürken Teresa ve Sofia yan yana yürüdüler. "Bugün ne yapacağız?" diye sordu Sofia heyecanla. Manuel, "Bir sergiye gideceğiz. Sanat her zaman ilham verir," dedi. Sergi alanına vardıklarında sanat eserleri arasında kaybolmuş gibi hissettiler. Renkler, formlar ve duygular hepsi bir araya gelerek onları sarmaladı. Teresa bir tabloya yaklaştı. Renklerin canlılığı içindeki değişimi yansıtıyordu. "Bu tablo çok etkileyici," dedi Sofia. "Evet, sanki bir hikaye anlatıyor," diye ekledi. Manuel yanlarına geldiğinde, "Sanat, duygularımızı ifade etmenin en güzel yoludur," dedi. Teresa onun sözlerine katılıyordu. İçinde bir şeyler kıpırdandı. Belki de bu yeni hayatında kendini ifade etmenin yollarını bulacaktı. Serginin ilerleyen saatlerinde Manuel ve Sofia'nın sohbetleri arasında kaybolmuştu. Ama bir an Lis'in yüzü aklına geldi. Onunla yaşadığı anılar bir yandan sıcak bir gülümseme getirirken diğer yandan içini bir hüzün kapladı. "Luis," diye mırıldandı. Sofia onun bu halini fark etti. "Her şey yolunda mı?" diye sordu. Teresa gülümsedi ama gözlerinde bir parıltı vardı. "Evet, her şey yolunda," dedi. Sergi sona erdiğinde dışarıda akşam karanlığı çökmeye başlamıştı. İstanbul'un ışıkları şehri bir masal diyarına dönüştürmüştü. Manuel, "Bir şeyler içmeye ne dersiniz?" diye sordu. Sofia, "Harika olur," dedi.
Teresa bir an tereddüt etti ama sonra gülümsedi. "Tamam, neden olmasın," dedi. Küçük bir kafeye oturdular. Kahvelerini yudumlarken sohbet derinleşti. Manuel sanat üzerine düşüncelerini paylaştı. Sofia onun tutkusunu dinlerken hayranlıkla bakıyordu. Teresa ise onların arasında bir yer bulmaya çalışıyordu. İçinde bir boşluk hissi vardı ama bu his başlangıcın habercisi olabilirdi. Kanala abone ol. Seni daha.